Şimdi size Almanya'ya geldiğinizde DM Market'ten alabileceğiniz en iyi 5 ürünü gösteriyorum. Diyelim tatile geldiniz, tatile geleceksiniz, Almanya'da yaşıyorsunuz. Sizin için önemli olduğunu düşünüyorum. Herkes de görmüşsünüzdür. Bu Almanların çok kullandığı multivitaminli meyve suyu aslında bu. Ama hasta olmadan önce, hasta olmak üzereyken hissettiklerinde falan kışın bunlardan yapıştırıyorlar. Bir sürü çeşidi var. Tadı da güzel. Bence bundan alabilirsiniz. Bakın böyle seyahat boyları bile var. Çocuklar için de çok popüler burada. Bir diğer ürün bu arkadaşlar. Bu bir mide kültür bakterisi düzenleyicisi. Biraz görece olarak diğerlerine göre pahalı ama biz kullanmıştık, gerçekten de faydasını gördük. 2 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. İsterseniz depo olarak bir tane daha alın, öyle götürün. Çünkü kullanım süresi son kullanma 2026 11. ay. Üçüncü ürün olarak arkadaşlar bu okuma gözlüklerini öneriyorum. Eğer Almanya'ya geldiyseniz ve okuma gözlüğü arıyorsanız Almanya'da DM Market'te bulabilirsiniz. Bu reyondan istediğinizi alın. Ek olarak lens losyonları ve lenslerin kendileri de burada markette satılıyor. O yüzden bunları da düşünebilirsiniz. Böyle bio ürünlere meraklıysanız bunların hepsini tercih edebilirsiniz ama Almanya'da çok popüler olan şöyle sürülebilir Antep fıstığı var. Şunları sürmesi biraz zor oluyor. Kaju ve fındık. Muz yani işte bu. Bunun tadı çok güzel. O yüzden bunu alabilirsiniz. Almanya'da özellikle bu uykuyla alakalı destekleyici ürünler çok fazla ama benim önereceğim şu var. Şunu öyle alabilirsiniz. Bu sakız gibi bir şey. Bayağı da doğal bir şey. Bunu da alabilirsiniz ama yani bu melatoninli bütün ürünler düşünülebilir. Hadi bir tane de bonus olsun. Tatile geldiniz. Güzel fotoğraflar çektiniz. Burada şöyle göstereyim fiyatlarını. 10'a 15, 27 kuruştan yani sentten fotoğraflarınızı bastırabilirsiniz. Bence Türkiye'de bu fiyata bastıramazsınız. Bayağı ucuza geliyor. Aklınızda olsun. Bu tarz videoları beğeniyorsanız videoyu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkürler.